Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, herkesin bir YouTube'da sorunu var arkadaşlar. Mesela ben şimdi göstereceğim. E, kanal ismi nasıl değiştiriliyor? Kanal ismi arkadaşlar sadece üç defa üç defa değiştirilebiliyor. üç defa değiştikten sonra ne oluyor? üç defa değiştiriyorsunuz. Ondan sonra doksan gün değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Şimdi böyle benim bir kanalım var ya arkadaşlar. Burada da videolar var mesela. Daha videolarım var böyle. Sonra buraya ayarlara giriyoruz. Onun yanına. Sonra burada oyun konsolu diye gözüküyor değil mi? Buna basıyoruz arkadaşlar. Buradan değiştiriyoruz. Bak burada yazıyor. Her doksan günde üç ad değişti, değişikliğine izin verilebilir diyor. Buradan değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Sonra adınızı değiştiriyor. Şimdi arkadaşlar kapak resmi değiştirmek istiyorsanız önce arkadaşlar Google'dan bir kapak resmi alıyorsunuz. Duvar kağıdı resmi diyorsunuz. Ondan sonra e, ondan sonra geliyorsunuz Google'a tekrardan. Ondan sonra Google'a geldiğiniz zaman buraya basıyorsunuz. Sonra buraya basıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Buraya gelsin, hemen basalım. Tamam, şimdi bastık arkadaşlar. O gelecek şimdi. Gelmesini bekliyoruz. Hı, geldi. Şimdi bakın göstereyim şimdi. Buradan buna basıyorsunuz. Bak oyun konsolu oldu zaten. Profil fotoğrafı ayarla diyorsunuz. Buraya basıyorsunuz, ayarlıyorsunuz, kırpabiliyorsunuz yani. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar. Yani böyle bir video oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.